Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz ki Green Card başvuruları başladı ve sayılı günler kaldı arkadaşlar. dokuz Kasım gibi e, başvuru tarih başvuru son sona verecek. O yüzden e, bir an önce son günlere bırakmamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bir an önce başvurunuzu yapın. Bu arada başvuru yapabilmemiz için gereken web sitesi burada d v program nokta state nokta gov. Bunu e, ben yine açıklamalar kısmında vereceğim arkadaşlar. Ee, onun dışında Green Card'a başvuru yapabilmemiz için arkadaşlar hani ücret tamamen ücretsiz bir şekilde kendiniz başvurunuzu yapabilirsiniz. Bunun için hani kimseye para ödemeniz gerekmiyor. Hani benim şu, şimdi bu videoda gösterdiğim adımları izleyerek kendiniz formu doldurup doldurabilirsiniz. Yani başvuru yapmış olursunuz. Dilerseniz e, formu doldurmaya başlayalım arkadaşlar. Ben şimdi burada bir tane doğrulama kodu istiyor buradakinin. Buraya girmemiz gerekiyor arkadaşlar. üç N Submit diyorum arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi formumuz geldi. Burada otuz dakika içerisinde bu formu doldurup göndermemiz gerekiyor arkadaşlar. Burada dikkat edilmesi gereken noktalar arkadaşlar, Türkçe karakter kullanmamaya çalışın. Ben de şimdi e, sizinle beraber dolduracağım. E, örnek üzerinden gideceğim bu arada. Mesela soyadı istiyor bu birinci adımda. E, ne olsun? Ay Yıldız. Normalde Ay Yıldız olması gerekiyor ya. Siz bunu Ay Yıldız şeklinde girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yoksa sistem hata verebilir. İsmimiz ne olsun? Ahmet olsun. Pardon. Şuraya middle name arkadaşlar, burada takma isim istiyor sizden. Burayı takma ismi no middle name diye geçebilirsiniz. Daha sonra ikinci adımda arkadaşlar cinsiyetinizi seçeceksiniz. Ee, cinsiyet olarak male diyelim, erkek olsun. Ee, daha sonra doğum tarihi üçüncü adımda. Burada da yine arkadaşlar dikkat etmeniz gereken nokta e, ay, gün, yıl şeklinde girmeniz gerekiyor. Ben on ikinci ay diyorum. sıfır beş diyorum. Bu da doksan altı olsun. Ben şu an tamamen sallıyorum. Ee, daha sonra dördüncü adımda arkadaşlar burada doğduğunuz şehri istiyor. Ne olsun? Mesela İzmir olsun. İzmir'i gire-, girerken de I ile değil de I ile girmeniz gerekiyor arkadaşlar.
İzmir. Bu şekilde. Daha sonra e, ülkenizi seçiyorsunuz arkadaşlar. Buradan nerede? Turkey. Altıncı adımda arkadaşlar burada e, diyor ki sizin şu an başvuru yaptığınız e, ülke D V program e, başvurusunu yapabiliyor mu? Yani buna uygun mu diyor. Siz, yani biz şu an Türkiye'de olduğumuz için yes diyerekten geçebilirsiniz burayı. Daha sonra yedinci adımda arkadaşlar buraya pasaport e, bilgilerinizi giriyorsunuz. Yine aynı şekilde yukarıda ne yazdıysanız onun aynısını. İsim, soy isim. E, buraya soy isim yazıyoruz. Daha sonra isim Ahmet diyoruz. No middle name diyoruz. Pasaport numarasını da geçebilirsiniz. Böyle. Kendi pasaport numaranızı girmeniz gerekiyor burada. Daha sonra pasaportun bitiş tarihi diyor. Yine burada ay aynı şeklinde aynı şekilde ay, gün, e, yıl olarak gireceksiniz arkadaşlar. Ben şu an Mayıs e, on beş iki bin yirmi beş diyelim. Daha sonra burayı da Türkiye'yi seçeceksiniz arkadaşlar. sekizinci adım önemli arkadaşlar. Burada e, biz bir e, bu e, sisteme uygun bir fotoğrafınız olması gerekiyor. Bunun için burada link vermişler. Örnekler falan buradan bakabilirsiniz kendiniz. Hani ben şimdi bir tane fotoğraf seçeyim, göstereyim size. Mesela altı yüz altı yüz diyor. Bunu yapıştırıyorum. Daha sonra arkadaşlar adresimiz giriyoruz burada. Ben yine sallıyorum. Siz kendi adresinizi gireceksiniz. Kendi bilgilerinizi giriyorsunuz bu arada. Şöyle bir. Daha sonra ee, şehri giriyoruz buraya arkadaşlar. Bornova diyorum. Daha sonra yine İzmir diyorum. Posta kodu istiyor arkadaşlar. Hangi şehirdeyseniz o o şehrin posta kodunu giriyorsunuz. Eğer posta kodu bilmiyorsanız da no postal code diye geçebilirsiniz burayı. Daha sonra ülkeyi seçiyorsunuz yine aynı şekilde. Ee, Turkey. onuncu adımda arkadaşlar bugün hangi e, ülkede yaşıyorsunuz diyor. Yine Türkiye'yi seçeceğiz. Türkiye'de olduğumuz için. Ee, nerede? Heh, tamam. Daha sonra on birinci adımda arkadaşlar numaranızı istiyor ama yani burada optional diyor. Yani isteğe bağlı. Yani girmek istiyorsanız girebilirsiniz. Zaten herhangi bir, bir şey gelmeyecek size burada, bir S M S ya da işte ne bileyim e, arama falan gelmeyecek ama ben şu an bir tane numara salladım buraya. Arkadaşlar burada önemli olan nokta burası Gmail'iniz. Hani burada Gmail'iniz daha önemli. Bir e, aktif kullandığınız mailinizi buraya girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben yine bir tane şöyle bir Ahmet arkadaşımız için şöyle bir Gmail oluşturdum kendimce. Devam diyorum. Ahmet aynı olması gerekiyor arkadaşlar buradaki. Ee, daha sonra on üçüncü adımda arkadaşlar burada diyor ki şu hangi e, hangi seviyedeyseniz orayı, onun şeyini girmeniz gerekiyor. Hani burada e, buradaki bölümlerin işte ilkokul, ortaokul, lise, daha sonra işte meslek okulu, üniversite falan, bu burada hangisinden mezun olduysanız arkadaşlar oraya, onu yazmanız gerekiyor. Mesela atıyorum e, üniversite, yani şu an liseyi bitirdiniz, üniversite okuyorsanız o zaman bunu seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Daha sonra işte iki yıllık meslek liseleri falan onu e, bitirdiyseniz bunu seçersiniz. Üniversiteden mezun olduysanız üniversite degree seçersiniz şeklinde. on dördüncü adımda arkadaşlar yine medeni durumunuzu istiyor. Buradan şunu seçip geçebilirsiniz. Daha sonra burada işte, e, işte dul diyor, boşanmış diyor. Biz bekar diye geçiyoruz burayı. Daha sonra çocuk sayısı istiyor bizden. Buraya sıfır yazıp geçebiliriz. Evet, daha sonra arkadaşlar e, bu ikinci adım, e, ikinci sayfamız geliyor bu şekilde. Yine bilgilerinizi burada kontrol edebilirsiniz tekrar. E, böyle bir kontrolünüzü yapın arkadaşlar. İşte e, Türkçe karakter kullan, kullandınız mı? Ya da kullan, kullandıysanız buradan gitmeyin arkadaşlar. Geri, geri gidecekseniz go back to part one, buradan gidebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra bir kontrolünüzü yaptıktan sonra arkadaşlar e, Submit diye şeyi e, formu bitirebilirsiniz arkadaşlar bu şekilde. Ve formu bitirdikten sonra arkadaşlar bu şekilde size bir e, ekran gelecek arkadaşlar. Hani success yazısını gördükten sonra demek ki başarı yani başarı yapmış oluyorsunuz. Burada yine e, önemli noktalardan arkadaşlar buradaki e, bilgilerinizi bir yere kaydedin. Ekran görüntüsü alın ya da buradan da e, şey yapabilirsiniz, e, yazdırabilirsiniz isterseniz. Ben şu an bunu çıkıyorum buradan. Bu şekilde arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim.